İlim ve manalar haritadır Serdar abi. Biz o haritaları alıp arazimizde, hayat arazimizde onu uygulayabiliyor muyuz? Yoksa sadece haritadaki güzellikleri birbirimize anlatmakla mı hayatımızı devam ettiriyoruz? Haritayı veriyor Cenab-ı Allah elimize, aklımızla onu ne yapıyoruz? O bütün kainat kardeşlerin yani kaç bin, kaç yüz bin çeşit şey varsa hepsinin merkez santralı burası adeta yani. Bizi bütün onlar ne yapıyor? Besliyorlar. Biraz sonra gelecek ona da acele etmeyelim.
Peki şimdi biz bunu hayatımızda biraz yaşaya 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 bir süre sonra bu meleke haline geliyor mu abi?
Elbette.
O zaman bizim işimiz sanki daha kolaylaşıyor değil mi?
Daha kolay iş.
Başta zor, sonra o bizim ahlakımızmış gibi değil mi? Bu karakterli bir insan.
Karakterli hale geliyor. Senin hasletin haline geliyor.
Artık o onunla özdeşleşiyor. İşte Ahmet abi böyledir.
Evet.
Değil mi abi?
Aynen bunun biraz antrenmana da ihtiyacımız var bu konuda.
Hmm. Nasıl ki spordaki gibi manevi ilimlerde de bir antrenman yapıp meleke haline getirmemiz lazım.
Bunu evet. Tabii o akla bir şeyi hapsettirmek, hafızaya almak, onu e, uzmanlaşmak nasıl ki bir şeyi gerektiriyorsa, bir süreci, bir eğitimi, antrenmanı, kalbinki de öyle.
Hı hı.
Hı. Kalpte de çalıştırıp onun da bulunan latifelerle o kendisinde bulunan ulvi alemlerin haritalarına nüfuz edebilmesi için sizin kalbi çalıştırmanız lazım yani. Zikirle ve tefekkürle.
Evet.
Aynen akıl gibi yani. Onu yaptığımız zaman o tabii biz dediğim bir süreçtir. Bir taallümle tekemmül etmek için insanoğlu dünyaya gelmiş. Ne demek bu? Taallüm yani yaparak öğrenme sanatıdır aslında onu. Biz şimdi bunları birbirimize nakledip duruyoruz. Kağıttan beynimize burada, oradan da bulunan şeyleri hatır,
Hı hı. Manayı almaya çalışıyoruz.
naklediyoruz birbirimize yani. Ama bunun buradaki mideden artık hazmedilip buraya inmesi lazım yani.
Hı hı.
Tamam. Buraya, buranın hancereden aşağı inerse onda bizde amel haline geliyor. Onun için başladık. Aklın nuru fünunu medeniye alıyor. Vicdanın ziyası ulumu diniye. İkisi imtizac ederse, buradan buraya, buradan buraya bir irtibat kurulur.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Yepyeni bir hakikat, bir insan ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet.